Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz hocam?
Bugün şunu yapıyoruz hocam. Bugün üreme konusuna geçiyoruz. İnsanlarda üreme, büyüme ve gelişme konusunu işleyeceğiz. Bu posterimizde gördüğünüz gibi yirminci sayfaya denk geliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Poster notlarınız önünüzde açıksa hemen başlayabiliriz.
Sait hocam, ünitemiz canlılarda üreme, büyüme ve gelişme.
Evet.
Şimdi yan başlık görüyorum.
Evet.
İnsanda üreme, büyüme ve gelişme. Ee, üreme deyince ne anlayacağız hocam?
Şimdi evet hocam, önce bir üremenin tanımını yapmak lazım ki sonra bunları diğer canlılardaki şekillerine bakalım.
Hı hı.
Bir canlının kendine benzer yeni bir canlı oluşturmasına biz üreme diyoruz hocam. Evet, burada baktığımızda mesela anne baba çocuk var.
Hı hı.
Kendine benzer bir canlı oluşturmuş.
Hı hı.
Kedi de aynı şekilde bir hücreli bir amip var.
Hı.
Bu da kendine benzer yavru oluşturmuş.
O zaman bir anlamda e, neslinin devamı gibi bir şey değil mi hocam bu?
Evet, çünkü hocam canlılar ürerek neslinin devamını sağlıyorlar.
Hmm, güzel. Peki hocam e, canlılarda görülen üreme e, hep aynı tür müdür?
Farklı türde gözüküyor hocam. Temel olarak üreme ikiye ayrılıyor hocam. Canlılarda üreme eşeyli ve eşeysiz üreme olmak üzere iki çeşit.
Hı hı. Hmm, ilginç.
Şimdi hemen bunlar hakkında bilgi sahibi olabilirim.
Evet hocam ya çok merak ettik.
İnsanda hangisi gözüküyormuş?
Evet, insanda üremeye geçtik hocam.
Evet.
Ee, insanda e, insanlar daha doğrusu e, eşeğiyle eşeğsiz dediniz hocam. Bunu hangi gruba giriyor?
Evet, insanlarda şu var hocam. Eşeyli üreme aslına bakarsan tanımı gayet basit.
Hı.
İki tane eşeğe, yani bir dişi bir erkeğe ihtiyaç var.
Hmm.
O yüzden bu şekilde üreyen canlılar eşeyli üreyen grubunda yer alıyor.
Hmm.
İnsanda da bu durum aynı. O yüzden insanda biz ne diyoruz?
Hı hı.
Eşeyli üreyen canlılardandır diyoruz.
O zaman aklımızda kalmasın şöyle diyebilir miyiz hocam? Eşeğli dediğimiz şey hani kafamıza kodlamak için söylüyorum.
Hı hı.
Eşli olan değil mi hocam? Eşi olan.
Evet, bir, bir eşi olacak, yani dişi ve erkeğe ihtiyacımız var.
Evet.
Şimdi üremenin gerçekleşmesi için de hocam üreme sisteminde dişi ve erkek bireylere ait üreme hücreleri oluşacak.
Hı hı. Hı hı. Hmm. Bu resimde görünen onlar mı hocam?
Evet, bunlar insanlarda görülen üreme hücreleri.
Hocam yumurta ne kadar büyük ya.
İnsanda evet, yumurta ile sperm, birazdan onu da üstünden geçeriz.
Evet.
İnsanda dişi üreme hücresine biz yumurta diyoruz hocam.
Hmm.
Erkek üreme hücresine ise sperm diyoruz.
Sperm. Evet. E peki hocam e, yumurta hücresi hakkında biraz bilgi verir misiniz? Yani e, hareketli midir, hareketsiz midir?
Tabii.
Şimdi büyüklüğünü görebiliyoruz.
Evet.
Evet, daha büyük görünüyor.
Şimdi yumurta hücresi aslına bakarsan dediğin gibi hocam daha büyük ve hareketsiz, sperm ise daha küçük ve burada kuyruk kısmı dediğimiz kısmı sayesinde hareket ediyor.
Hı hı. Hmm.
Yani sperm ilerleyerek yumurtayı buluyor ve sperm ve yumurtanın birleşmesiyle aslında üreme olayı gerçekleşmiş oluyor.
Anladım. Gerçekleşiyor.
O yüzden yumurta hücresiyle spermi karşılaştıracak olursak yumurta hücresi büyük ve hareketsiz, sperm ise küçük ve hareketlidir diyebiliriz hocam.
Anladım. Daha büyük. Evet. Hareketli. Hmm. Evet. Güzel.
Şimdi devam edelim istersen.
Erkek üreme hücresine geldik hocam.
Evet. Az önce dedik ya erkek ve dişi üreme hücrelerine ihtiyacımız var. Erkek bireye dişi bireye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Peki bu üreme hücreleri nerede üretiliyor? Üreme sistemi hangi yapı ve organlardan oluşuyor?
Hı hı.
Bunu hemen istersen başlayalım. Erkek üreme hücresi yani sperm hocam burada gördüğün testiste üretiliyor.
Hı hı. Üretiliyor.
Şimdi biri sağda diğeri solda olmak üzere iki tane.
Evet.
E, sperm penise, şimdi testiste sperm üretildi. Peki penise nasıl ulaşacak hocam?
Evet.
Burada gördüğümüz sperm kanalıyla penise kadar geliyor.
Hı hı.
Sonra bu süreç içerisinde geçerken şurada salgı bezleri spermlerin hareketini kolaylaştıran, az önce dedik ki hocam hareketlidir diye bir salgı üretiyorlar.
Hı hı hı.
Sonrasında da penisten ne yapıyoruz? Spermler dışarı atılıyor. Zaten penis sperm ve idrarın vücuttan atıldığı kısımdır diyoruz.
Evet.
Şimdi erkekte üreme sistemi böyleydi. Acaba dişi üreme sistemi nelerden oluşuyor?
Hı hı.
Hemen ona bakalım. Dişi üreme hücresi yani yumurta hücresi hocam nerede üretiliyor? Adı üstünde yumurtalık.
Yumurtalıkta.
Burada üretiliyor. Bunlar da gördüğün gibi biri sağda ve tabi burada kalmıyor.
Orada mı kalıyor hocam peki yumurta?
Burada gördüğün bir kanal var hocam.
Evet, yumurta kanalı mı hocam o?
Evet, buna biz yumurta kanalı diyoruz.
Hı hı.
Burada ilerlemeye devam ediyor.
Neden hocam?
Eğer ki bir döllenme gerçekleşecekse burada döllenme gerçekleşiyor ve şu kısma tutunuyor.
Hı hı.
Döllenme gerçekleşmiyorsa evet rahimde tutunamıyor ve döllenmemiş yumurta vajinadan atılıyor.
Yani rahim. Hı.
Şimdi hemen bakalım hocam. Yumurta ve spermin birleşmesi yani döllenme olayı az önce dediğimiz gibi nerede gerçekleşiyor?
Hı hı. Yumurta kanalında hocam.
Yumurta kanalında gerçekleşiyor.
Evet.
Döllenmiş yumurtaya evet biz buna zigot diyoruz.
Eğer döllenmişse.
Gelişimini döl yatağında, burada gelişimini tamamlıyor.
Yani bebek burada mı oluyor hocam? Tamamlıyor.
Buradan doğum oluyor hocam.
Doğum oluyor.
Zaten bebek dediğimiz artık dünyaya gelmiş halini biliyoruz.
Haline diyoruz biz.
Birazdan onu anlatacağız. Döl yatağında yani rahimde tamamlıyor.
Hı hı.
Döl yatağından uzanan ve kaslı bir yapı diyoruz. Hangisi bu hocam?
Vajina.
Vajina. Ne yapıyor? Aynı zamanda doğum konu olarak, kanalı olarak da görev yapıyor. Yani artık burada gelişimini tamamlayan embriyo fetüs buradan doğumunu gerçekleştiriyor ve nur topu gibi bir bebek dünyaya geliyor.
Hmm. Hı hı. Evet. Peki hocam üreme sisteminin sağlığını korumak için neler yapmak lazım? Erkek üreme sistemi ya da dişi aynı mıdır? Farklılıkları var mı? Ee, koruma anlamında.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var hocam. Erkek üreme sistemi ve dişi üreme sistemi her ne kadar farklılık gösterse de bunların sağlığına dikkat etmek için aslında yapılması gereken davranışlar ortak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi öncelikle üreme hücreleri veya üreme sistemi sağlıklı olması gerekir ki sağlıklı bir üreme gerçekleşebilsin.
Hı hı. Doğru.
O yüzden Üreme sistemindeki organların sağlığını korumak için hocam hijyen çok önemli.
Temizlik değil mi hocam?
Yani temizliğe önem vereceğiz.
Evet.
Cinsel organların temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu bölgeler ıslak kalmamalı hocam.
Ne olur hocam?
Çünkü burada biliyorsunuz bir mantar denen hastalık var.
Hı hı.
Mantarlar arkadaşlar beşinci sınıftan biliyorlar. Nemli ortamlarda çok çabuk çoğalırlar.
Evet.
O yüzden bu bölgeler ıslak kalmamalı, kuru tutulmalıdır hocam.
Hı hı.
Temizlik mutlaka su ile yapılmalıdır.
Evet. Şimdi son madde benim çok ilgimi çekiyor hocam. Dar kıyafetler ne alaka hocam?
Kıyafetler, dar kıyafetler giymemelidir hocam.
Ya ne alaka hocam ya?
Çünkü biliyorsunuz ki ee, tabii ki bu çok önemli bir gözüküyor ama özellikle erkek üreme sisteminde bazı yapılar, testis gibi mesela vücudun dışında.
Ama güzel görünüyor hocam ya. Şöyle valla kotu falan dar giyince çok güzel oluyor. Hı hı. Hı hı. Evet.
Dar kıyafetler giyildiği zaman hocam bunlar zarar görebilirler. O yüzden kıyafetleri biraz daha gençler geniş tutmamız.
Hmm. Yani testislerin dışarıda olmasının da bir hikmeti var yani o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
O zaman insan vücudunun sıcaklığından daha mı düşük olması gerekiyor hocam üretim yapabilmeleri için?
Evet, aslında bu biraz daha üst bir bilgi ama bu kanaldaki öğrencilerimiz bu üst bilgiye ulaşsınlar bence de.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, spermlerin içerisinde biliyorsun protein yapısında ve bunların üretiminin gerçekleşmesi için belirli bir sıcaklık var.
Hı hı. Evet.
E, bu sıcaklık çok fazla olduğu zaman testisler vücuttan uzaklaşıyor.
Üretimi durduruyor.
Evet, e, soğuk olduğu zaman da vücuttan ısı almak için yaklaşıyor.
Hmm.
Böyle bir durum var.
Durum var. Peki insanda üreme, büyüme dedik hoca. He, büyüme ve gelişme dedik. Şimdi az önce buraya kadar neyi anlattık?
Hı hı. Üremeyi anlattık, üreme sistemini anlattık, yapılarını anlattık.
Üremeyi anlattık. Şimdi bundan sonra herhalde yumurta ve sperm birleştikten sonra ne oluyor onu anlatacağız. Öyle mi hocam?
Evet, bundan sonraki sürece bakacağız. Yani şimdi dişi de, yani anneden ne oluşmuştu?
Hı hı.
Yumurta hücresi, babadan spermler oluştu.
Evet.
Çünkü çok sayıda sperm üretiliyor.
Hı hı.
Gördüğün gibi yumurtanın etrafını e, spermler sarıyor ama bunlardan sadece bir tanesi dölleyebiliyor, içeri giriliyor ve döllenmiş yumurta hücresine biz zigot diyoruz.
Hı.
Sonra gördüğün gibi embriyo, fetüs ve bebek şeklinde gelişimini tamamlıyor. Hemen cümleleri tamamlayalım.
O zaman ilk etapta zigot oluşuyor. Buna döllenmiş yumurta diyoruz.
Tabii ki.
Biraz gelişince embriyo, biraz gelişince fetüs.
Evet. Evet.
Bebek doğmuş haline mi deniyor hocam?
Doğmuş haline de biz bebek diyoruz.
O zaman anne karnındakine biz bebek demeyeceğiz.
Yani demek çok aslında bilimsel olarak doğru değil.
Evet. Doğru.
Sperm ve yumurtanın birleşmesini hocam biz döllenme diyoruz. Bu ifadeyi çok sık kullanacağız.
Evet.
Yani bunu hayvanlarda üreme, büyüme, gelişme, bitki velerde üreme, büyüme, gelişmede de duyacağız.
Hı hı. Güzel. Hı hı.
Döllenme sonucunda gördüğümüz gibi ok sonucunda ne oluşmuş? Zigot oluşuyor.
Zigot. Evet hocam.
Zigot aslına bakarsanız bir tane hücre. Aslında hocam şu an e, gelişmiş yetişkin bir insanın yaklaşık vücudunda trilyonlarca hücre var ama başlangıçta bir hücreden başlayarak hayata gidiyoruz.
Doğru. Hı hı. Sadece bir tane. Bu mitozla da alakalı o zaman dediğiniz gibi.
Tabii ki mitozla çoğala çoğala embriyo oluşuyor.
Hı hı.
Yani zigotun zaten ard arda mitoz bölünme geçirerek gelişmesi sonucunda ne oluşuyor hocam?
Hı hı.
Embriyo oluşuyor.
Ama şuradaki kısım herhalde mayoz değil mi hocam?
Tabii burada yarıya düşecek zaten yumurta ve sperm mayozda oluşacak.
Evet. Onlar mayoz. Evet.
Embriyo döl yatağına tutunarak gelişir. Bunu az önce söylemiştik dişi üreme sisteminde.
Evet.
İkinci aydan sonra bunun ismi artık hocam fetüs oluyor.
Fetüs.
Bu biraz daha artık dikkat edersen şöyle insanın taslağına benziyor. Yani el ayağı.
Kaçıncı haftaya kadar hocam fetüs diyoruz?
İkinci aydan itibaren biz buna fetüs adını alıyoruz ve yaklaşık kırk hafta sonra artık kırk haftayı tamamladığında bunun artık ismi fetüs olmuyor ve doğduktan sonra bebek olarak dünyaya geliyor.
Hı hı. Bebek. Hmm.
Biz dünyaya gelmiş haline bebek diyoruz.
Evet.
Şimdi embriyonun sağlıklı gelişmesi için anne adayları, yani gebe bayanlar, hamile bayanlar nelere dikkat etmeli?
Çok yemeli hocam ya.
Evet, burada gelişimle ilgili çok yemek. Yemeğe geldik yine.
Evet.
Evet, ilk şeyimiz, maddemiz yemek.
<laughs>
Burada gördüğünüz gibi e, hamile bir bayan süt içiyor.
Ha.
Yemekle yine e, ilişkili. Yeterli ve dengeli beslenilmeli. Neden hocam? Çünkü artık halk arasında diyorlar ya iki canlı diye.
Hı hı hı.
Annenin karnında artık bir gelişmeyi bekleyen bir embriyo var.
Hı hı.
Tabii ki insanların ihtiyacı nasılsa onun da gelişmesi için besinlere ihtiyacı var. Burada yeterli olması, bunun yanında dengeli de olması gerekir. Yani birçok besinden de alması gerekir ki çünkü çocuğun gelişmesi için proteine ihtiyaçlar var, vitamin, minerallere ihtiyaç var, yağa ihtiyaç var gibi. Şimdi gebe bayan ne yapması gerekiyor? Yeterli ve dengeli besleniyor. Bu yeterli mi? Hayır. Doktor kontrolü dışında ilaç kullanılmamalıdır. Bazen hani vitamin takviyesi yapayım, şunu yapayım, çocuk daha iyi gelişsin. Bunlar bazen zararlı bile olabiliyor. Veya
Zaten doktorlar bile kolay kolay vermiyorlar değil mi hocam?
tabii ki, tabii ki veya halk arasında mesela şunu içelim, şu çay rahatlatıyormuş gibi. Ama mesela ada çayı vesaire kullanıldığında ters tepki de oluşturabilir.
Peki sigara içebiliyorlar mı hocam?
E, tabii ki sigara ve alkolden uzak durmaları gerekiyor.
Hmm.
Düzenli uyku çok önemli hocam. Düzenli uyku uyumak gerekiyor.
Hmm.
E, ani hareketlerden kaçınılması gerekiyor. Çok ağır yük taşımamak gerekiyor ki özellikle gebeliğin ilk üç aylarında.
Zaten yükü var zaten değil mi hocam bir de?
Zaten yükü var, bir de üstüne yük bindirmenin de anlamı yok.
Aynen öyle.
Açık havada <laughs> mangal yaparken egzersiz yapabilir, yürüyüş yapabilir.
Mangal yapmalı değil mi hocam? <laughs>
Buraya iki şey de yazabiliriz. Yormadan ve ağır olmayan egzersizleri de ayrıca da evde de bunları yapabilir.
Yapıyor.
Ama önemli olan ne? Mutlaka bunları bir uzmana danışmak gerekiyor. Şimdi hocam bir örneğimiz var. Yandaki görselde sperm, yumurta, zigot, fetüs, embriyo, bebek harflerle gösterilmiş. Buna göre aşağıda verilen ifadelerin doğruysa D başına, yanlışsa başına Y yazınız demiş.
Hı hı.
Şimdi burada hemen e, biz üstüne yazalım. Bu neydi?
Sperm.
Sperm, yumurta. Evet, yumurta.
Hı hı.
E, ikisi birleşmiş, döllenme gerçekleşmiş.
Döllenme. Zigot oluşmuş yani.
Evet, burada zigot oluşmuş.
Evet.
Sonra embriyo oluşmuş.
Sonra fetüs.
Fetüs oluşmuş ve bize buradan bakan bir kerata var değil mi? Burada bir de bebek var, artık dünyaya geldik diyor.
Hı hı.
Şimdi hemen bakalım. K ile sperm, L ile yumurta gösterilmiştir. Doğru. M ile gösterilen yapının gelişmesiyle fetüs oluşur. M'ye baktığımızda ne? Yani embriyo oluşuyor. O zaman bu ifadeyi biz yanlış diyeceğiz değil mi hocam?
Hı hı.
Zigot P ile gösterilmiştir. Zigota bakıyoruz. Neyle gösterilmiş? M ile gösterilmiş. Bu da yanlış. Fetüsün gelişimi tamamlamasıyla R oluşur. Evet, fetüsü tamamladığında R oluştuğunu burada görüyoruz. Doğru. P ile gösterilen yapı yani fetüs embriyonun iki aylık halidir. Evet, az önce bunu söylemiştik. İki ay, ikinci aydan itibaren bunun adı fetüs oluyor. Şimdi hemen çözelim.
Peki buna gibi kazan soru çözelim mi hocam? Şimdi görsele baktığım zaman bu bir erkek üreme hücresi anladım.
Üreme sistemi.
Sistemi daha doğrusu. Evet, bazı yapılar numara gösterilmiştir diyor.
Hı hı.
bir, iki ve üç ile ilgili olarak. Şimdi bire baktığım zaman üçe, üçten başlamak istiyorum ben hocam. Bu bir testis.
Buna testis diyelim hemen.
Şurası herhalde sperm kanalı. Doğru mu hocam?
Sperm kanalı yazalım hocam hemen yanına.
Evet. Şu ne hocam?
Bu da salgı bezleri demiştik, o zaman göstermiştik.
Hmm, evet. Güzel. Peki bir ile spermler penise taşınır diyor.
Evet, sperm kanalının zaten görevi buydu.
Evet.
Doğru.
iki ile gösterilen yapıda sperm üretilir.
Hayır, üçte gösteriyor yani testiste.
Peki salgı neydi hocam?
Salgı burada spermin hareketini kolaylaştıran yapılar salgı.
Evet, hatırladım. Testis üç ile gösterilmiştir diyor.
Evet, testis üç ile gösterilmiştir.
Doğru.
Doğru. Doğru cevabımız bir, bir ve üç Bursa olacak.
Yani bir ve üç. Peki bunu yeni nesil nasıl okuyacağım hocam ya?
Hemen bakalım.
Aa, evet. Eşitliği bozmamışsınız hocam.
Evet, ayrımcılık yok.
Şimdi ikincisinden evet ayrımcılık yok. Ne var? Ve dişi üreme hücresi, dişi üreme sistemi var. Mikro enjeksiyon yöntemiyle.
Evet.
Bu nasıl bir yöntem hocam?
Şimdi bunu arkadaşlar sekizinci sınıfta görecekler.
Hı hı.
Mikroenjeksiyon yöntemi hocam döllenme şansını artıran bir yöntem.
Hı hı.
Ee, çeşitli sebeplerden diyelim ki spermin hareketi az, yumurta zarı kalın vesaire.
Hı hı.
Ee, direkt bir iğneyle, zaten enjeksiyon lafı oradan geliyor.
Hmm.
O iğneyle sperm hücrelerini direkt yumurtanın içine aktarılıyor.
Hmm, güzel.
Böylelikle döllenme sağlanmış oluyor. Zaten burada da açıklamış.
Peki. Sperm ve yumurtanın çekirdeği laboratuvar ortamında birleştiriliyor diyor. Bu uygulamayla döllenme sağlanarak üreme şansı arttırılıyor. Buna göre mikroenjeksiyon işlemi ile yapılan müdahale sağlıklı bir kadına doğal yollarla hangi yapıda gerçekleşir diyor.
Evet. Evet, bu sorunun aslında Türkçesi şu: mikroenjeksiyon döllenmeyi sağlıyorsa dişi de dişi üreme sisteminde döllenme nerede gerçekleşiyor diye soruyor.
Hı hı. Hı hı. Üreme kanalında.
Biz buraya baktığımızda yumurta kanalında biz döllenmenin gerçekleştiğini biliyoruz.
Yumurta kanalı değil mi hocam?
Cevabımız B seçeneği olacaktır.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok verimli oldu arkadaşlarla.
Hepimizin hocam. Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatalım. Şimdi poster notlarının yirminci sayfasında insanda üreme, büyüme ve gelişme konusunu hep birlikte işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.